Ben bana gelen linçlerle ilgili bir video çekmek istiyorum çünkü aşırı eğleniyorum. Bunlar hep nazar bu arada, neyse. Biri şey yazmış videonun altına, öldüm ona gülerken bu arada. Dana Ferah yazmış. <laughs> Param var, yiyorum. Senin de olsun, sen de ye yani. Dana bana yazıyorsun da bak her gün detoks içiyoruz. Bir de yani senin yaşın kadar benim spor geçmişim vardır. <laughs> Arkadaşlar böyle gülüp bu kadar linçlerle dalga geçen birini yenmeniz çok zor. Biri de mesela normal klasik bir Şebnem Ferah içeriğimin altına şey demiş. Benzemiyorsun AQ. Büyük harflerle. Sonra ben dedim ki aşkım engelle beni dedim. Bana demiş ki bunlar hep kilolu olduğundan. <laughs> Oğlum en azından sağlıklıyım. Bu arada takipçilerim de üstüne çullanmış direkt. Baktım kız beni engellemiş. Ne oldu aşko, eğleniyorduk. Takipçilerim de benim aynım olduğu için <laughs> çullanınca ne olduğunu şaşırmış. Yapmayın kurban oldukları. Yok prim yapıyor, yok ünlü olmaya çalışıyor. Ünlüyüm zaten. <laughs> İtici güldüm, farkındayım. Bana da bugün malzeme verdiniz ya, helal olsun.